Babama para göndermediğim için sorun ben miyim? Merhaba, ben Roşin, 29 yaşındayım, doğma büyüme Ağrılıyım. Annem dışında çok geri kafalı bir ailede büyüdüm. Bir ablam vardı, ben 15 yaşındayken vefat etti. Babam beni üniversiteye yollamamakta kararlıydı ama annem babama direnip beni şehir dışına yolladı. Ama o da sizlere ömür, 2 sene önce vefat etti. Ben üniversiteye giderken babam bir daha bu eve gelme dedi ve ilk 3 sene ne halimi ne hatrımı sordu. Annemin ve dayımın gönderebildiği parayla okumaya çalıştım. 4. senemden sonra pişman olmuş olmalı ki arada sırada aramaya başladı, eve çağırdı, ben de 3-5 kelime edip kapadım. Şu anda bir zincir restoran şirketinde bölge denetleme şefiyim ve maddi durumum iyi. Babam 3 aydır aramıyordu, geçen gün arkadaşları aradı ve babamın özel bir hastanede aort anevrizması ameliyatına girdiğini ve maddi desteğe ihtiyacı olduğunu söylediler, ben yine kısa kestirip kapattım. Sizce sorun ben miyim? Sağlık her şeyden öncedir deyip ameliyatı karşılamam mı gerek? Yardımcı olursanız sevinirim.